Bu oyun yeni çıkmadı ki. Kardeşim yeni çıktı.
Deploying drone.
Bak sağa sola.
Oğlum adam.
Not your best.
Ama duruşa bak.
Oğlum adam niye drone'la bakmıyor kanka sağa ya?
Bu ne oğlum, bu nasıl bir
One bridge.
Scanning ahead.
One double door, one bridge. I think.
Planted.
One enemy remaining.
Oh, the switch, switch.
It was you or me.
Oğlum adam drone'la sağa bakmıyor kanka. Öldü o kötü.
One more.
I got no energy for my wall.
Fight'tayım ananı. Değilim. One side side.
Too slow.
Site var mı?
Wall is going down.
Yok yok öldü buydu. Sarıdaydı
Last player standing.
Aa patladık gene ya.
I don't know where the Sova is, bro.
Kötü kayıp
Ya Sova double door, Jet'i de mid'de gördük. İsmail var.
Ay tamam Sova yok.
One enemy remaining.
Nice. Bro, maybe don't pick this guy.
Nerede oğlum?
thirty seconds
C T'de galiba ya.
Neyin la bir yere hadi la.
Maybe he's on A already, bro. Maybe he's on yellow. Let's go B, let's go B, go B, go B, go B, go B.
Ya kanka bunu demeyecektin ya.
bro, bro, come, come, We have time, we have time. Trust.
Nowhere to run.
Helal lan.
Thrifty.
Allah'ım delireceğim ya.
<laughs> Beş atsa ölmezdim bu arada.
Allah'ım delireceğim.
Atmadı beş.
Allah'ım delireceğim ya aman.
They can mean mid and A, man. I don't think they, they played B anyone. They were pushing A a lot.
Kanka bunu silah verdin omzuma ama.
Senin bu pink ne kanka, hep oynuyor.
Kanka o işte yayın bedeli.
One enemy remaining.
Yakala onu.
Oğlum
Nice.
Açıldı ağaç.
One behind, right? Behind. Look, he's here. I pinged them. I pinged them.
Geldi.
O ne oğlum, adam geç öldü.
Nice, good job.
The Viper is on A.
Üstte üstte adam.
I he saw me from mid. I don't get it, bro. Where's my smoke?
Vurma kanka lütfen.
Nice one.
Kaç.
I'm out of here.
One more elbow.
Girelim mi? Gel girelim mi?
Bekle geliyorum.
Yeah, you should go B.
Buradan Görmüyorum.
He's playing B tunnel, I think. Nice, nice. Maybe go now. Careful.
Gel koşacağım. Gel şöyle koştum.
Benle.
Berlin'e mi koşuyorsun?
No one A. They're stacking B right now.
Mid attı.
Let's go, guys.
Yandayım yandayım.
Nice, good job now.
C T.
One more city, city guys, Viper. Both, both city.
Wall down, wall down.
One enemy remaining.
Chamber dink.
Nice,
Berlin kanka.
Salak Berlin'e gidiyorum diyor. <laughs> Berlin'e gidiyorum diyor bana ya.
I mean, we can try. I don't know about that, but sure.
It's a protect.
Ay.
Arkandayım.
Out of charges.
Uh, that's a bad one because this guy just escaped.
Where is Sova?
Yeah, he just escaped because of your wall. <laughs> Both of them, they're all, all, all three on A, I think. I'm, I'm not joking, I think they're all three on A.
Five C two.
Just go B.
One enemy remaining.
Viper was also on A.
I would apologize to them, but alas.
Bro, your Viper, uh, Viper, your wall saved them all three, man.
Daha sola koşuyorum kanka.
Senin, benim, senin çar bu arada Breeze de iyi ya.
Yeah?
Yeah.
Jetman'la mutluyum o kadar mı
I'm playing for the wrong, wrong team, I guess.
Welcome to my world.
Buraya basmadı.
Buraya bas.
So long.
Pushing.
Kanka adam niye tepki vermiyor bize?
Sova is on tube.
He ult A.
Yeah.
Can we go B?
Go B, go B. Geliyorum kutu yanına.
Karşı.
Minus eighty. Bridge.
Do you have spike?
One more.
Spike down A.
I need to take go.
One enemy remaining.
Oh, the right.
We could not work out our differences.
Tak tak. Oğlum bit beni vurmasın.
I will push A, I will push A boys. I will push
One next. One main.
One was off.
One more next, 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 middle.
One enemy remaining.
Bridge var.
Last was
Tüp mü var? Geldim ben de. Kanka ölsem var ya bak çıldırırdım büyük ihtimal.
One enemy remaining.
Sova minus fifty, double door.
Kapı açık mı?
Bilmiyorlar galiba lan.
Last player standing.
Diyorlarmış. E, oradaydı evet.
Aynen s- bırak geri gireyim lan. Keşke ult koysaydım.
Four mid, four mid, guys, pushing double door. Four mid.
Oh yeah.
Düşüyor mu daha?
Fast.
Düşüyordu kanka da. Ulti attı.
O ne oğlum, bile geliyorlar. Chamber bir main.
Two
Lan lan lan. Hop. Sağda çık ananı s**.
Do better.
Last player standing.
Ay.
Spike planted.
Tarzı racon. Oğlum racon değil, adam bırakmadı peşimizi ya.
Revealing area. There they are.
Al lan burayı.
Shut down.
But it's a team game ya. Ben stun falan atacağım girişlerini.
That's not ready.
Halledeceğiz.
Orada değil ya, T P'de.
You want to play? Let's play.
Hepsi. Drone'u kırabiliyor musun?
Kanka deneyeceğim de. Yok kıramıyorum. Kutu sen niye
Sarsma.
İki tane main.
Wall down was.
Two out.
Reloading.
So close.
Gotta go.
One side, one side.
Ne yapıyor bu hasta?
One more side, default. Default and main. Both there, all there. Both main now.
Spike down A.
Ananı
Last player standing.
Öldü.
Main operator.
One enemy remaining.
Öldü, Öldü, enti.
yüz kırk sekiz yedi kanka. Ha, tamam ölmüş o. <laughs> Kız bak seni sarsam çok güzel olmaz mıydı?
Kanka zaten sarsıyordun galiba da kaçtım.
<laughs> Aa,
Karşıma niye dil taklidi yapıyor amına?
Tosunu aldı kanka.
Üçüncü zıplayışı kanka hadi. Adam yürüdü sağa.
Adam açıldı sağa.
Bu ne kanka? Shoulder'lar.
Bu nasıl shoulder oğlum?
Ha vur. Pişmanlıklar. Bastın ultiyi oğlum. Haram mı oğlum bu? Amına.
Ten seconds left. Spike planted.
Adam.
Ses verdi side ortasında.
Evet, ha, ses mi verdi? Ölünce neden ses kısıyorsun? Kanka ölünce ne yapacağım sesi ranked'da? Hepsi.
Mid var mid buraya. A P kanka.
Ama side.
Out they.
Welcome to my world.
Nice.
İkisi de main.
Main. One more main.
O bir main bir side.
Spike down A. One enemy remaining.
Side last.
In ult.
He got spike in main. We have trap.
Bir tık mı?
Last player standing.
Kanka Allah. <laughs> Niye nasıl vuramadı adamı?
Kanka.
Bir tık sattık da. Harbi malsın.
One more.
thirty seconds left.
Kutu geç şuraya geç Kutu şuradan.
Sola geçeceğim.
Tam orada olur, tam orada olur.
Teleport ready.
Yapacağım buraya.
That's a good spot.
Ne oğlum? Something here.
Oğlum adam.
Ran out.
One middle.
One more, one more side.
Maybe nest one. Maybe nest.
Take flight.
Girmemiş de olabilir. Yani geri gidiyor gibiydi.
Was Viper. Yeah, now B main. Bro, guys, I can't what play forty. What the fuck is this shit?
Aha Jet.
Ananı s**eyim gitti adam a**ına kodumun çocuğuna bak.
Adam- Ha, T P mi attı?
Öldük, yirmi canımız var. Nasıl kazanacağız bu fight'ı ama?
Adam tek başına vurdu lan her
Scorpion diyorum sana ya. Adam sadece B'ye giriyor kanka late'de, ben anlamadım. Soğan da yakına şok dart atası geldi. Atış başlamadı şey.
Under hall.
One mid.
Two mid.
You lose.
One mid.
Drop one.
Hay amını.
So wise drop. Bro, why worry? Ah, yeah, yeah, yeah. There's no your wall. Sorry. I bet. They will be. Uh, both from doubles.
One enemy remaining.
Close doubles.
O da C T'dir ya bence.
Doğru. İki oyun free mi? Bedavaymış ha.
Deploying drone. That works.
Tekle ona.
All set up.
Molotov geldi, vurun lan.
Two, three.
Ha, tekledi.
One more. Nice. Oğlum adamla bir girişimiz var, bir de çıkışımız var.
Wall down.
How wall?
O. Neyse.
Last player standing.
Şaşırt beni, al eli. Çık vur lan solunu.
Ya bak ama.
N T diyelim. Böyle şimdi hard ampute A tutuşu yapıyorum size.
Gambit'e çık.
Teleport's ready. That's a good spot. There they are.
Ölüyorum ama.
Geçti öbür side'a galiba.
Inside. Vanish vanish.
One enemy remaining.
Double door last.
Doubles.
Sattık gene kanka.
Çocuk kılıcı alma şansı yok ya.
Peeking left.
Nice.
Aha aldı lan.
Aldı. Kamera.
Smoke down.
A P öldü galiba.
Spike down B.
Double
Can you help?
One enemy remaining.
Nice.
Was help?
Last
This side main main. I'm will pick you. Ha, G G boys.
G G.
Defenders win.
Zor bir maçtı kanka.
Kanka daha oynamıyoruz ya.
Niye F P S senin öyle ya kankacım? Ne olacak?
Kanka bilmiyorum ya. Bakalım kim var? Oğlum biri karşıda kim var yazmış ya. Kimi yokmuş.
Senin iki açıktı zaten.
Bana daha oynayacaksın mı?
Diyorsan F P S düşüyor diyorsun ama sen bilirsin.
Ya ben yayında oynamam da istersen beraber oynayabiliriz. Yayını kapatmam lazım.
Tamam, oynarız.
Tamam o zaman. Yayını kapatayım herkesi. Allah'a emanet diyeyim geliyorum.